Hepinize selam arkadaşlar. Bugün kuzenim Alya ile beraber yanımda
Evet.
troll yapacağız ve pet almaya çalışacağız. Açıkçası ben ayıcık almaya çalışacağım.
Ben pet almaya çalışacağız.
Alya sen ne almaya çalışacaksın? Ben ayıcık almaya çalışacağım.
Ve ben normal, ben de ayıcık almaya çalışıyorum o zaman.
Tamam, kuzenim de ayıcık almaya çalışacak. Şimdi kuzenimin sesi de gelsin diye telefonun yanı buraya koyacağım. Biz beraber konuşuyoruz hatta. <laughs>
Evet.
İnşallah ses gelir düzgün.
O zaman ama benim sesim bana geliyor ya.
Öyle mi? Neyse şimdi arkadaşlar önce karakterimizi değiştirmekle başlıyoruz.
O zaman
Ben zaten kaydetmiştim. Aa!
ben kaydetmedim.
Bir dakika.
Bir dakika, şu yanımdan bunu çıkarayım.
Ama ben bunu nasıl kapatacağım? Ben biraz bilgim yoktu arkadaşlar şeyle ilgili, oyunlarla. Tamam.
Hı hı.
Fakir karakteri alacağız <laughs> şimdi buradan bu. Benim fakir karakterim böyle bence gayet inandırıcı. Ali yapıyor.
Çok komik.
Şimdi böyle iğrenç bir pet takacağız. Yani bu arada yalnız ben onu diyecektim.
Evet, iğrenç bir pet takalım. Ben zaten hazırlamıştım onu. Biri bana vermişti.
Hazırlamıştım diyecektim. Burada ismi ne biliyor musunuz?
Ayıcık yazalım.
Lütfen ayıcık yazıyor. <laughs> Ben de yazayım şuraya. Tamam. Şimdi
Lütfen diyeceğim. Şöyle ev hayvanlarımı kaybettim. Yardım edersin. Kalıplı sözcüklerimizi ben hazırladım.
bir dakika.
O zaman sen gir, ben senden gireceğim.
Bir dakika. Ben de ayarlıyorum bir dakika.
Ve sana bir şey diyeyim mi? Bence ben daha fakir görünüyorum. Ağlıyorum ben çünkü.
Tamam şimdi burada, evet burada duruyorlar.
Şu emojileri almayı unutma. Bu, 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 bu.
Bu. Bu tamam.
Bu, bu. Bu da var.
Bu arada az önce biri beni kandırmaya çalıştı videoya başlamadan önce. Neyse. Tamam arkadaşlar bu şekilde duruyorlar. O zaman ben burada ağlayan şey koymayacağım. Çok sahte duruyor. Neyse gel gidelim. Şimdi ben gideceğim.
Sen gir, ben senden giriyorum.
Önce bir şuraya şunu alalım. Bir dakika.
Hocam bir
Gelme şu an. Ben arkadaşlar çok bilmiyorum oyunu onun için. Şimdi giriyoruz. İnşallah seste bir sorun olmaz. Burada hem kuzenimin sesi geliyor hem benim sesim geliyor. Elim hoparlörde gibi ama sorun olmaz. Alya ben geldim bu arada. Şimdi bunu alalım.
bekle. Geldim.
Lütfen. Arkadaşlar gülüyor görüyorsunuz ki. Ama bilmiyor bence bütün petleri. Beni kıskandırmaya çalıştı. Abi bir şey diyecektim de şu an şeydeyim diye. Ali şu kız herkesten dalga geçiyor.
Hı hı.
Şimdi bir tane daha kız var. Hadi düzgün troll yap kanka. Emir Kral kıyafetine bak. Neyse. İğrenç şeyimi geri takacağım. Lütfen ayıcık yazılı. Bu arada bir de ben ne için kazanmaya <laughs> çalışıyorum ayıcık, onu söylemek istiyorum Ali'ye.
Birlik ayıcı için mi?
Ali'ye de birlik ayıcığı var arkadaşlar ve kaç ayıcık istiyordun sen onun için?
5 tane eski ayıcıklardan istiyorum ama sen yeni ayıcık koyuyorsun bana.
Hayır bir dakika, eski ayıcığın ismi neyse boş ver. Ben ayıcık kazanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü birlik ayıcığı istiyor Ali. Ve ben ayıcıklarımdan çok vermek istemiyorum. Kalsın istiyorum bana da. Onun için daha fazla ayıcık kazanıp ekstra olanlardan vereceğim. Yani bir tane de olsa bana ayıcık kalsın. Şimdi buraya bunlara gireceğiz. 2, 3, 5 tane. Kuzenim bana ayıcık vermiyor. Böyle bir ırkçılık olmaz. Yerde oturmuş dileniyor bir de. Ale sana sahte diyorlar.
Ya.
<laughs> Elif TV. Bak kayıt altına alıyorum. Bundan sonra, bu videodan sonra Elif TV'nin YouTube'unu bulup yazacağım ona bu arada. Aliye! <laughs> Profilimize girip bakarlar ki gerizekalı gönderilerimize ne kadar zengin olduğumuzu görürler. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hakaret ettim Ali'ye ama biz belki beyinsiz çıktı. <laughs> Anlaşılıyor yani.
Bir sürü ben beyinsiz.
Her şey çok anlaşılıyor, bunu vereceğim. Kabul müsün? Bir şeylerini...
Hırsız çaldı ev hayvanlarımı. Hatta ben sana göstermişim hatırlıyorum. Gerçekten biri girmişti hesabıma.
Evet bu arada Ali'nin hesabına biri girdi. Ciddi ciddi. Hesabında başka biri var deyip duruyor da. Ve Ali'nin zaten bir diğer hesabı çalındı. <laughs> Ali kaptırdı hesabını.
Ya sus artık.
Şimdi buradaki herkes fark ettiyseniz bizimle dalga geçiyor. Bu arada videonun en sonunda eğer bir daha bizimle biri dalga geçerse en sonuna doğru videonun biz kendi karakterlerimizi göstereceğiz yani kıza karşı göstereceğiz.
Ve en değerli evcil hayvanlarımızı çıkaracağız değil mi?
Evet ben de birlik ayıcı yok ama.
Ben Pams çıkaracağım.
Şimdi buradan bir küçük ayıcık vermiş lütfen bana yardım eder misin? Ne olur. Dur şuraya geçelim, selam diyelim birilerine, kim cevap verirse artık.
Bana geliyor.
Selam. Please, please, please. Bu arada bu trollden önce ben bu karakteri yaptım. Bu karakteri bir kişi trolleyeyim dedim. Trollediğim kişi de troll çıktı. Ondan sonra benden aşırı derecede nadir bir şey istedi. Benim de nadir bir şeyim var. Ben de kıyamadım. Vermek zorunda kaldım ona. Ali şu an bana ne yaptın bakışlar atıyor. Fakir karakteri fakir bir tarafından trollenmeliyim ama ben troll olduğunu bile.
Ne bileyim, ben göreceğim şu an diyorsun.
Lütfen.
Bak şimdi sizi kovarlar birazdan.
Hayır, insanlar daha geçmeyin ya. Lütfen ya. Ya madem üzgünsün niye o zaman?
Bu arada size ben hediye vereceğim.
Ne olur para. Sana bir hediyem var. Gerçekten iyi biriyse bu arada ben bunların hepsini YouTube'da yayınlarım fark ederlerse çok mutlu olurum. Videonun en sonunda hala hepsiyle aynı yerde olabilmeyi çok isterim. Çıkan olacak falan. Bana yardım edenleri en azından kaydediyorum falan diye.
Keyfim gibi.
Bunları vermez bana ki. Ben de bir tek bu var diyeceğim. Bir de bu var diyeceğim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Can bana hediye ver. Sosyalde ne olduğunu söyleyeyim mi? Hediye olarak da versem diye düşünüyorum. Festival kelebeği vereceğim.
<clears throat>
Nerede kız?
Kanka Allah aşkına bu ne? Ben benimkilerin görünüşünü daha çok beğendim.
Duygulandım söyleyeceğim. Ya hadi ya nasıl yapıyor?
Reddet bok bok şarkı atıyor bana. Ay ya ben benim daha geçen bir şeyler söylemek istiyorum. Dur.
Ya bakmıyor.
Bir dakika bir şey diyeceğim şimdi sana, dur ya. Bak ya. Ay çok sinir oldum ya.
Ya gitti. Evet hediye verecektim. Ben bana hediyesi olduğunu söylüyor. Ciddi misin?
Gördüğünüz üzere şu şekilde bak bir tane daha ya. Ben kalktım yanlışlıkla.
Ben ona bayağı dönüştüm. Sen de dönüşsene.
Hayır.
O neden?
Hadi ben hala trollemeye devam ediyorum. Oha, bunlar bana troll yapacaklar. Beni bu var ya öyle fena trolleyecek ki arkadaşlar.
Hadi.
Böyle sonra troll neymiş böyle. Ben kimseye böyle davranmam normalde ama gerçekten çok garip bir ortam var PKXD yerinde yani.
Evet. Ses sonunda kardeş. Ben sana çıkarıp havalarına girerim kanka bak. Nasıl dayanamam ya.
Ali bozmuş bu arada.
Allah. Hani bir şey izledim. Şimdi yanıma geliyor olmuş. Gelmeyin. Gelmeyin yanıma. Size döneceğim. Benim yanıma bile gelmiyor kimse. Optimus Prime görünce tabii. <laughs> Optimus Prime.
Şimdi arkadaşlar bir kere de olsa göstereceğim şuna.
Ha? Neyse ben kapatıyorum. Şimdi artık.
<laughs> Çok mutluluk şey yapmış ama bakın izleyin.
Ne anlamıyorum. Ne? Yazmıyorum. Ya orada emojiyi koysam da başka.
Şimdi Ali'cim ben tekrar fakir karakterine girmem lazım.
Emoji değil öyle. Hı. Hayırdır?
Bu demek karakterim sana. Et bakalım benimle Sadık Dost Zeynep. Az önce reddediyordun beni. Dalga mı geçiyor kanka benimle? Sadık Dost edelim. Ay, au, au, au. Bu arada kızın aşırı güzelmiş lan. Ay ya.
Hı.
Bir tane kızın ayıcı var deli diye bir kızım.
Hangi ayıcı?
Böyle yıldızlı mavi.
Kanka güzel olan.
Aşırı derecede iyiymiş lan.
Bir kayıcı daha. Onu bir kayıcı istiyorlar genellikle.
Ne oldu anlamadım.
Bana Joker mi demek istiyorsun? Joker Joker saat olsun. Ne yapacağım kanka? Ben şuna gideceğim. Bana yardım eder misin? Yardım ederim. Tamam. Duruyorum. Şimdi bana yardım edene bak, Ebrar TV seni kayıt altına alıyorum. Bana yardım edene bir hediyem var.
Hangisini vereceğim bana söyle ya.
Ali bir anda yardım ediyorum şey diyor.
Edeyim.
Hayır.
Gel gel gel.
Hayır.
Gel gel gel.
Senin birlik ayıcın var, yürü git.
Tamam. Ne vereceğim sanki?
Ay orasını söyleyemiyorum. Ebrar TV ne biçim YouTuber'sın sen? İnsan yardım eder insanlara.
Ben o şey
Ebrar TV kim?
5 tane istiyorum bak.
Ay ben acıktım. Bu arada yeni robot sesine hayır diyor Gökçen'e. Gel gel.
5 tane. 5 tane.
Tam daha da göstermeyeyim. Şimdi herkes troll olduğunu öğrenmeden. Allah bu kız gördüğünüz troll olduğunu. Dostum. Dostum bana yardım et. Dostum. Merhaba. Merhaba, bana yardım eder misin? Lütfen. Lütfen. Ne olur. Ben de acık istiyorum. Şimdi mesela bak bana çok çirkin arkadaşlar. Bunlar yaygın mı? Kabul eder mi ki? Bir dakika. Ya da bir dakika, bunu da şunu koyacağım ben sana. Buna koyacağım. Ali niye kabul edemiyorum?
Ben ne bileyim.
Kabul edemedim arkadaşlar. Bir dakika. Ali ayıcımı veriyorum kıza, bana yardım et çünkü.
Hangisine?
Doğrusu neyse tamam.
Bu şekilde verme bak.
Yok teşekkür ederim. Yaygın koyacağım artık yaygın. Yaygın diyorum yani ama. Ama kız bana aşırı yardım etmedi. Ben o yüzden biraz içim kaldı. Evet. Selam. Ay. Bana arkadaşlar gerçekten güzel bir şeyle gelene ben gerçekten hani güzel bir şey vereceğim ama yardıma ihtiyacım var diye bana kedi vermeye çalışırsanız bir anlamı kalmaz bunun. Bu sefer benim şeyim boşa gider. O kız bana ne verdi? Kabul eder mi? O kadar da çok çirkin. Neyse bir şey yok arkadaşlar.
Arkadaşlar burada az önce ayıcık koydum, sonra da <laughs> kabul edemedim. Ondan sonra da ayıcığı çektiğim kişiden çok özür diliyorum videoyu görürse. Ama ondan sonra o ayıcığı değmediğimi düşündüm. Çok yardımcı olmadığı için. Gerçekten yardımcı olan birine vermek istedim. Alya'nın elindekine bakın arkadaşlar. Ali sen oyunda mısın şu an? Ali içeride bu arada arkadaşlar. Oyundayım dediğine bakmayın. Şöyle. Mükemmel bir ayıcı var ve bana vermiyor. Ben onun için her şeyimi verdim. Ne bileyim ya. Aa, bu kızı da ayıcık istiyorum.
Selam Talio, geri geldim.
Üzülüyorum lan kıza. Kıza ayıcık vereceğim dedim ben. Ama ne bileyim. Yani. Bana Jenny fanlarını biraz toksik bulurum ama şunları da seviyorum. Gitti kız. Gitti ben. Yardıma ihtiyacım var. Anya. Yardıma ihtiyacım var Anya. Oh my god, that's a bitch. Ben sana bunu verebilirim bir tek ama. Şaka yapıyorum. Videomda garip konuşuyorum. Kusura bakmayın, biraz bağırıyorum kendime. Abi. Şimdi şu Anya nerede? Benimle dalga geçen herkese tüm şeylerimi göstereceğim bu arada. Anya kanka gelsene, kaçma, yemeyeceğim seni. Reddediyor galiba beni. Bunlar da ne çabuk dondurmalar. Lan erimiş. Ali bir tane kız senden bir yıllık ayıcığını istiyor.
Şimdi şöyle biz Ali ile hala yapıyoruz. Ali trollü bıraktı ama.
Hı hı.
Herkes şu an onun birlik ayıcı olduğunu ve zengin olduğunu biliyor arkadaşlar. All dance, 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 put my hand, hands, hands up on my head. Like this, I said it never dance, dance, and with my hands, hands, I put my hands up. Çekecek değil mi? Ben niye bunu onaylayamıyorum? Bak benim çok sinirim bozuluyor. Tablete bir şey oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hepinizi yine ciddi anlamda onaylarım. Ama Ali tablet kalıyor. İkimiz de onayladık. Bana kabul et yazısı hiçbir şekilde çıkmıyor. Böyle kalıyor.
Hangi evcil hayvanı koyuyor?
Ben çıkıp geri gireceğim Ali. Senin üzerine. Modu ne? Ben bunu bilmiyorum.
Ben nereden biliyorum? Çünkü ben burada koskoca bir yıllık PKXD prosuyum.
Ben de ben de 5 günlük.
Roblox 7 yıllık ama.
Şimdi Ali'nin üzerinden gideceğiz Allah'ın izniyle. Bakalım şöyle.
Yani 5 günlük hesapla benim bütün petlerimden daha güzel petleri almaya başardığın için.
Alya seni ziyaret edemiyorum.
Şu an ziyaret edebilirsin çünkü aktif oldum.
Kabul ediyorum. Gidiyoruz Alya'nın yanına. Eski yerimize geri gidiyoruz arkadaşlar. Az önceden beri sesim gelmiyor olabilir. Müziği unuttum çünkü ben arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Gelmişsin.
Evet geldim.
PKX'de en sevdiğim şey avatar yapmak, avatar yapmak, avatar yapmak. Başka hiçbir şeyi asla sevmem.
Ben oyun oynamayı da seviyorum. Çünkü oyunları eğlenceli geliyor bana. Şimdi ben burada bir tane kızla az önce takas yapacaktım. Kız şey olmadı. Buradaymış kız. Kız şu an bana aşırı derecede şey geldi. Masum.
Ayakkabısız kaldım bir dakika. Night mı? Niye herkes aynı avatarı yapıyor ya?
Şimdi şuraya gelip geri çıkacağım. Burası düzelsin. Ha. Someone body, just a pretty little.
Çıkal.
<gasps> Kızın tilki kitisi var.
Kanka tek kitiyi vermezler. Ben diyeyim sana. Birlik ayıcına zor veriyorlar.
Ya tilki kiti istemiyorum.
Ama ben istemiyorum zaten. O çocuk bana attı şey istiyor.
Tilki
Bota gibi şeyler istiyor. Ona bota anca yani şey verirler. Verirler. Bota yana verirler.
verirler. <laughs> Alya'nın sesini duyuyorsunuz arkadaşlar.
Verirler ona.
Ay ben bu videoyu hızlandırırım bu arada. Çünkü yapmıyor kimse takas baya.
Bir şey diyeceğim Asya.
Ne?
Hani şimdi benim Pemsim vardı ya, bir tane de Tobias'ım olacak biliyor musun?
Nasıl olacak o?
Tabii inşallah olacak. Çünkü hani ben hesabımı bir şey yapacaktım ya, ondan Tobias alacağım.
Ya. O sırada benim fakir pedlerin ortama girişi. Teklifleri görelim, merak ettim biraz.
Şimdi ben şimdi fark ettim. Ben işte herkesin isteğini reddettim şu ana kadar bana takas atan.
Sıkıntım. Ali sen hala şey devam ediyor musun?
Ne?
Şey işte.
Dizi.
Ay dizi nereden çıktı? Ya. Trole.
Trole hayır.
Konuştum bugün. Şükür. Ali sen benim parama ne yaptın lan? Oha. Ben şimdi fark ediyorum.
Ben yaparım.
Ali hesabıma girip bana sürpriz yapmış arkadaşlar. Böyle bir kuzeninizin olması çok güzel. Aynı zamanda karakterimin saç rengini değiştir. Ona biraz sinirlensem de. Somebody. Bunu almak istiyorum. Benim buna param yeter mi?
Yok.
<gasps> Aldım.
Neyi aldın?
Ali özür dilerim.
Ne aldın?
<laughs> Bilerek almadım ben.
Göster bakayım ekrana.
Kabul ediyor musun yazısı çıkacak sandım. Bir anda aldım yanlış. <laughs>
Bakayım bakayım, göster göster.
Dur şu an avatarı yapıp göstereceğim bir dakika.
Ne? Göster.
Direkt avatarı yapacağım. Bekle arkadaşlar. <laughs> Yanlışlıkla aldım. Arkadaşlar cidden yanlışlıkla aldım. Bilerek olmadı. Ali bana kızacak bu konuda bu arada.
Ay bismillah. Ya hadi ya. Hayırlı bir şey olmuş ol bari.
<laughs> Hayır.
Çok değişik.
Aliya.
Hı.
<laughs>
Kanka. Şu şeyden kalan değişik hani bizim şey altın sevdiğim şey. Şunu almış işte ya. Şunu şunu.
Yanlışlıkla aldım.
Ha, ben onu biriktirmek için.
Ali yanlışlıkla. Arkadaşlar normalde kabul et yazısı çıkmıyor muydu? Ali direkt tıkladığım gibi satın aldı bu.
Öyle zaten, sen ne sanıyorsun ya?
Hayır normalde kabul et yazısı çıkıyordu bende. Ben öyle yazı çıkacak sandım.
Ben öyle gelirse birlik ayıcının ismini değiştireceğim.
Şimdi Arkadaşlar bekleyin. Bir şey daha alacağım ama Alia'nın haberi olmayacak yine.
Stella koyacağım. Çünkü Stella koymak istiyorum.
Bir dakika. Şimdi ses kapattım arkadaşlar. Ali beni duyamıyor. Arkadaşlar şimdi ben bir şey daha satın alacağım ve bunun Alia'nın bundan haberi olmayacak. Şöyle bakıyorum parayla alabileceğim ne var. Ben bir şey bilmiyorum çok onun için. <laughs> Bunu aldım. Ama ben bunu gerçekten bir ara çok istiyordum. Şu an istemiyordum ama aldım. Tüm param da gitti.
Ne yaptım ya?
Ben bir an para verdim zannettim.
Gitti paracıklar.
Ben bir an Asya pet aldı zannettim.
<laughs>
Yedi köpek.
Hayır o değil yani. Hayırlı bir şey alsaymış mesela. Gidip bunu alsaymış ya. Gidip bunu alsaymış daha iyi olurmuş.
Elmas mı vermiş öyle?
Neyi alsaymışım daha iyi olurmuş?
Elmaslı şeyleri.
11 elmasım var hala. Tövbe estağfurullah. Somebody just a pretty little. Aa, bunun saçı yok muydu yanında?
Aslında ben gidiyorum.
Aslında niye? Hani orada sonuçta.
Arkadaşlar saçı yokmuş. Saçsız. Tamam. Ala karakter yapıyorum şu an, bir dakika. Sesi tekrar kapattım. Bu arada arkadaşlar Ali bana aşırı derecede kızacak.
Bir yıkayıcının falan vermiyorum.
Ben de sana güvenmiyorum.
Şu an çok ciddi söylüyorum.
Aynen vereceğim he.
Ten rengimi aşırı açık yapıyorum. Hiç daha önce karakterimin ten rengini böyle açık yapmıyordum onun için.
Ona vereceğim. Çarpsın.
Aşırı açık tam bozdu.
Ne yazmış? Vermesen mi?
Ya ay ya.
Ben alayım. Tamam.